Çantama bakıyoruz. Allah'ım, iki elimle açmam gerekiyor.
La pupu.
Kalemliğim burada, bu yüzden şey oldu. Kapatalım. Peka pera kapatır mısın?
Neyi?
Fermuarı.
İki.
Bir elimde telefon var. Ya, orta kısma bakalım.
Ben e, boyunum Peki.
Orta kısmı açar mısın? Tamam, bakıyorum. Bakıyorum.
Burada pisliği var.
Burada e, burada beslenme örtüsüm var. Dur.
Pisili.
Kedili. Pera yerine koy, kapat kapat.
Tamam.
Diğer yani alanda da ödevlerim falan var yani. Bilirsin. Pera aç. Hani arka kısmı.
Tamam.
Yani bilirsiniz, ödevler falan var.
Bu e, böyle kan.
Ha, rulo kağıdı, evet. Kullanmak için almış. Neyse, kapat.
Öğretmen istemiş olabilir.
Hadi bugünlük bu kadar.
Bye bye.